Merhaba arkadaşlar, bugünkü hikayenin ismi El-Qirdu, maymun, vel cemelu ve deve. Fi cem'in, bir topluluğun içinde, damme barındırdı, cemi'al hayvanati tüm hayvanları barındırdı. Burayı Türkçe'ye tüm hayvanları barındıran bir toplulukta kaddeme sundu el-qirdu maymun ardan bir gösteri sundu. Rakisan dans ederek, ebhece mutlu etti, sevindirdi el cemi'a herkesi. Fesaffaku alkışladılar. Burada f'ye sebep anlamı verebiliriz. Fesaffaku bu sebeple alkışladılar lehu onu. Tavilen uzunca. Ve esara uyandırdı zalike bu hasedel cemeli. Devenin hasedini, kıskançlığını uyandırdı. Yani devenin kıskançlığına yol açtı. Ve arada istedi huvel aharu o da en yeksibe kazanmak istedi. Vuddel cemaati topluluğun sevgisini bil vesaili nefsiha aynı yollarla. Fenehada ve kalktı min mekanihi yerinden ve bede başladı yerkusu dans etmeye başladı. Velakinnehu fakat o raseme çizdi menzaran bir manzara çizdi. Musiran lissuhriyeti saçma bir manzara çizdi. Ve huve burada hal var. Fiile hal anlam vereceğiz. Ve huve yendefi'u fırlayarak veya koşarak hune buraya ve hunake ve oraya, yani oraya buraya koşarak saçma bir manzara çizdi. Ve kaddeme sundu arden gariben garip bir gösteri sundu. Biheykelihil fazzi kaba iskeletiyle veya kaba yapısıyla garip bir gösteri sundu. Hatta öyle ki evsa'athu kullul hayvanati suhriyeten tüm hayvanlar onunla dalga geçti. Ve taradathu ve onu kovdular ba'iden uzağa. Bu parçadaki önemli noktalara bakalım. Cem'in kelimesinin yalın hali cem'undur arkadaşlar. Başka anlamlara da gelir ancak parçadaki anlamı topluluk demektir. Damme fiili, bu fiilin mudari hali yadummudur. İçermek, barındırmak anlamına gelir. Ardan kelimesinin yalın şekli ardundur. Gösteri anlamında bir kelimedir. Ebhece fiili, bu fiilin mudari şekli yubhicudur. Sevindirmek, mutlu etmek demektir. Fesaffaku fiilinin mazi hali saffaka, mudarisi yusaffiku, alkışlamak anlamına gelen bir fiildir. Ethare fiilinin Muzari hali yuthirudur. Asıl anlamı uyandırmak demektir. Korku, heyecan, kıskançlık vesaire gibi kelimelerle kullanılır. Ancak Türkçe'ye bazen sebep olmak, yol açmak diye çeviriyoruz. Ethara zalike, bu sebep oldu. Hasedel cemeli. Devenin kıskançlığına sebep oldu gibi. Huvel aharu, bu da bir kalıptır arkadaşlar. Türkçe'ye o da diye çeviriyoruz. Tabi bu erkek için, dişisi hiyel uhra, o da demektir. Yani erade huvel aharu, o da istedi gibi. Yendefi'u fiilinin mazi hal indefa'dır. Koşmak, fırlamak gibi anlamlara gelir. El-fezzi kelimesinin yalın şekli fezzundur. Kaba anlamında bir kelimedir. Heykelihi kelimesinin yalın şekli heykelundur. İskelet manasındadır. Evsa'athu suhriyeten kalıbı arkadaşlar. Bu evsa'athu fiili bu tip kelimelerle çok kullanılır. Bir şeyi aşırı yapmayı ifade eder. Örnek vermek gerekirse evsa'ahu suhriyeten, onunla çok dalga geçti. Evsa'ahu darben, ona çok aşırı şekilde vurdu veya onu çok kötü dövdü gibi birçok anlama gelen bir fiildir. Evsa'athu kullul hayvanati suhriyeten, tüm hayvanlar onunla çok dalga geçtiler anlamı veriyor cümleye. Ve taradathu fiilinin mazi şekli tarada mudarisi yatrudu, kovmak demektir. Burada fiillerin arkadaşlar dişi gelmesinin sebebi, yani müennes. Çünkü bu fiilin muhatapları akılsız bir varlığın çoğuludur. Yani hayvanati kelimesi. Arapçada akılsız varlıkların çoğulları tekil müennes kabul edilir. Ona göre fiil alır veya sıfat alır. Bir sonraki hikayede buluşmak üzere. Hoşça kalın.
هذه السجون تضم أسوأ المجرمين. حصلت على ورود من معجب سري وأبهجني ذلك.
لماذا يصفق الجميع؟ هل تعلم كم يبدو هذا مثيرا للسخرية؟